Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hz. Mehdi'nin Allah korkusu çok güçlü olan, çok üstün ahlaklı bir kimse olacağı bildirilmektedir. Ahlakı benim ahlakım olan bir evladım çıkacak. Mehdi, Allah'a karşı son derece boyun eğicidir. Ahlak bakımından peygambere benzer. Ben Mehdi'yi peygamberlerin suhufunda şöyle bulurum. Mehdi'nin amelinde ne zulüm ne de ayıp yoktur. Hadislerde verilen bu bilgilerden Hz. Mehdi'nin çevresinde Allah'a olan bağlılığı, ihlası ve üstün ahlakıyla dikkat çeken bir kimse olacağı anlaşılmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi'nin dinin ve Müslümanların hayrına yönelik olarak çok fazla hizmet eden, çok önemli faaliyetler yürüten bir kimse olacağını bildirmiştir. Normal şartlarda ahlakı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzetilen, yalnızca Allah'ın rızasına uyan, tüm insanların dünyada ve ahiretteki kurtuluşu için samimi çaba harcayan, dünyaya huzur, barış, bolluk, bereket getirecek böyle hayırlı ve kıymetli bir insanın etrafında çok sayıda kişinin toplanmış olması gerekir. Onun bu ahlakını ve yaptığı hayırlı faaliyetleri açıkça gören her Müslümanın bu kimsenin yanında olmayı ve Hz. Mehdi ile birlikte davranan hak topluluğa destek vermeyi istemesi ve onlara yardımcı olabilmek için büyük bir şevk ve heyecan içinde birbirleriyle yarışmaları gerekir. Ancak buna rağmen hadislerde Müslümanlar arasında da Hz. Mehdi'yi destekleyen insanların sayılarının son derece az olacağına işaret edilmiştir. Bu durum son derece şaşırtıcı ve düşündürücüdür.
Demek ki Hz. Mehdi'nin yaşadığı toplumdaki insanlar onun sahip olduğu üstün özellikleri, yürüttüğü hayırlı faaliyetleri açıkça gördükleri halde yine de Hz. Mehdi ve cemaatini tam olarak fark edemeyeceklerdir. Hz. Mehdi'nin bu durumu Hz. Yusuf'un hayatıyla büyük benzerlik göstermektedir.
Kuraklık başlayınca Yusuf'un kardeşleri gelip yanına girdiler. Onu tanımadıkları halde kendisi onları hemen tanıdı.
Kur'an'ın bu ayetinde Hz. Yusuf'un kardeşlerinin onu tanıyamadığı ancak onun kardeşlerini tanıdığı haber verilmiştir. İşte hadislerin işaretine göre Hz. Mehdi de aynı Hz. Yusuf gibi olacak, o insanları görecek ama insanlar onu fark edemeyeceklerdir. Hatta kimileri de tam tersi bir düşünceye kapılacak, ona destek olmaktan kaçınacak, hatta garip görüp uzak duracak ve ona karşı olumsuz bir faaliyet içine gireceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde halkın büyük kısmının Hz. Mehdi'ye yardımcı olmaktan kaçınacağı şöyle haber verilmiştir. Benim ümmetimden daima Allah tarafından desteklenen ve onlara yardımcı olmayan halkın zarar veremeyeceği bir cemaat kıyamet kopuncaya kadar hiç eksik olmayacak. Ümmetim içinde daima böyle bir taife bulunacaktır. Kıyamet ancak ümmetimden bir taife insanlara galip olduğu halde kopacaktır. Bu taife ne kendilerine yardımcı olmayanlara ne de yardımcı olanlara bakmayacaktır.
Kuşkusuz bu Allah'ın bir mucizesidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bundan 14 asır önce söylemiş olduğu sözlerinin tam olarak gerçekleşmesi oldukça önemlidir. Hz. Mehdi ve cemaati tüm dünya insanlarının geleceği için çok önemli ve çok faydalı oldukları halde ilk dönemlerde Müslümanlar arasında bilinmeyecekler ve halktan onlara yardımcı olan da olmayacaktır. Ancak elbette ki bu insanların bir kısmı vicdanlarıyla bu mübarek şahısların üstünlüklerini kavrayacaklardır. Fakat haklarındaki tüm delilleri görmelerine rağmen kişisel çıkar kaygılarıyla onları tanımazlıktan gelecek, destek olmayacak, uzak durmaya çalışacak ve diğer insanlardan da bu gerçekleri saklayacaklardır. Toplumun genelinin yardımcı olmaması, onların da Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'yi desteklemekten kaçınmalarına neden olacak, aksine maddi manevi kayba uğramaktan korkacaklardır.